Yani X R P'de şey yok.
Yatması lazım.
Yani nasıl diyeyim? Ya senin bin doların var, adamların milyar doları var orada. Dün YouTube'da biri yazmıştı.
Kar o iş.
Çok doğru bir, bir şey. Too big to fail diye bir durum var beyler bayanlar. Yani yamulmak için, başarısız olmak için, düşmek için çok büyük diye bir olay var.
<clears throat>
Yani Bitcoin'de de o geçerli. İşte X R P'de de geçerli. Mesela E O S'ta da geçerli. dört milyar dolar para topladın. Market cap'in bilmem kaç milyar dolar. Ben yapamadım diyemezsin. Too big to fail ol- oluyor işte. Yani başarısız olmak için çok büyüksün. dört milyar para verdik sana kardeşim I C O'da. Ne demek yapamadım? seksen milyon dolara Mars'a gidiyor adamlar. Bunu halledeceğim bir şekilde. İstiyorsa, gerekiyorsa bin tane mühendis tutacaksın. Onu yapacaksın yani. Ne demek yapamadım lan? Gene yükseliyor.
Yapan birinden kopyalayacaksın. Yapacaksın yani. O kadar parayı niye toplayamadın?
Yani onu şey yapacaksın, komple sıfırlayacaksın her şeyini. Şey yapacaksın yani, onu halledeceksin.
Yani her neyse de dört milyar dolar topluyor.
Adam seksen milyon sıfır, bak sıfırdan, hani sıfır sıfır sıfırdan sıfır teknoloji, sıfır bilim, sıfır şeyle, araştırmayla sıfırdan başlayıp seksen milyon dolar harcayıp Mars'a roket gönderdi Hindistan.
<chuckles>
Mars'a, Ay'a da değil. Anlatabiliyor muyum?
Çok yazık paralar.
Yani sana verdiğimiz dört milyar doları o adamlara verseydik evrenin sırrını çözerdi demek ki. Senin de ben bir tane blockchain zinciri yapamadım deme lüksün yok kardeşim. Öldürürler adamı.
Belki harcamıştır paraları.
dört milyar dolar harcanabilecek bir para değil.
<chuckles>
Yani X R P için de aynı şey geçerli. Yani bir milyar dolar nakiti var zaten adamların. S E C onaylı yani.
Bundan yüz yıl pavyonda atsa gene bitiremez o parayı. <chuckles> Tezos, Tezos ne kadar?
Bitcoin'de de hep de dediğimiz muhabbet var ya.
yirmi dolar.
Ya Tezos scam. Tezos başlamamış bir şey. Hani başlasın tamam, o da onu evreye gelir. Ama adamlar bir milyar dolar dolandırıp gidebilirler. Daha ortalıkta hiçbir şey yok. E O S başlamış artık. Too big to fail olmuş o. X R P keza öyle.
Hmm, şey, <unintelligible>
Tezos'ta bir bok yok yine de on, ya yapamadık deme ihtimalleri var onların her zaman için.
ya şu E O S'da, e, bütün grafiği bir flamadan ibaret diyoruz ya. Onu kırıyordu. Kardeş kıramazsın dediler.
Ya bir dur, bir, bir, bir sakin ol hani.
Ondan ibaret.
Yani bütün altcoin'lerde var o. Waves'e de dendi o. Başka bir plan var.
Aynen.
Hani ya ben bunu bir milyona getireceğim kardeş. E sen şimdi yüz dolar olursan olmaz o iş diyor. Bunu bir milyona götüremem ben diyor.
Olmuyordu yani.
O yüzden bir sakin olun, bir durun.
Ne kadar bekleyecekler? Bir de o var yani. E O S'un ki on dokuz Mart'ta kapanıyor flama. Ne yapacaklar? Altı üst altı üst geçire geçire ne yapacaklar? Sıfırlayacaklar ama bu mu yani? Bütün üç yıl boyunca bunun için mi flama yap?
Yani orada şeye geliyor işte, hani şey yapmak için, batmak için çok büyük.
Haydi önce
Yani Apple batabilir mi? Ya batamaz değil mi? Hani devasa şirket. O, o, o mantık geliyor işte. Elbette batabilir ama batmama ihtimali her türlü kötülüğe karşı, hani her türlü olumsuzluğa karşı Yine var çünkü e, gücü var. En kötü yani E O S dört milyar dolar topladı diyoruz da istifa eden geri zekalı da değil yani o para. Bunun bir fonu var. En kötü komple bütün zinciri silerler, tekrar yaparlar. Çünkü onun da bir foundation'ı var sonuçta. Belli ortakları var, büyük ortakları var. Derler tamam bu olmadı şey E O S zinciri, o C P U RAM muhabbeti olmadı. Normal bir blockchain'e geçiyoruz biz kardeş. E, para zaten gırla, köpek gibi paramız var. E O S'ları forkluyoruz, yeni bir zincir kuruyoruz. Bitti. En kötü bunu yaparlar.
Dolar grafiğini gönderdim sana. Yani değişmiyor gerçi, hep aynı grafik.
O da o da ayrı bir FOMO oluşturur bu arada. <laughs> Yani dolar da yataydan gidiyor işte.
Ne oldu?
Oradaki mevzu işte Bitcoin'in gerçek değer deposu olma yolunda bunları ezmesi gerekiyor.
Hep.
İlk başta da anlattığım altın muhabbetinde altın bir yere gidecek. Altının hacmine gelebilmesi için Bitcoin birkaç yıl önce bahsetmiştim. Hani Ether beş B T C olacak hali yok. E, grafik onu diyor. Ether beş B T C olacaksa o zaman Bitcoin çöpe dönecek. Onun olmaması için bunu buralarda tutup bunu götürecekler falan filan. Yoksa şu grafik beş B T C diyor ya şöyle baktığında. Şöyle.
Ha.
Bu mümkün mü bu?
Olur, niye olmasın?
Ya olur da o zaman Bitcoin gider işte. Hani Bitcoin yani dolar muhabbetine gelir. Hani Bitcoin bir milyon dolar olacak, dolar sıfırlanacak diyoruz ya. Bunda da o olur yani. Ethereum beş B T C olur, Bitcoin sıfırlanır. Ona gelir iş. O olmasın diye şu an bunu tutuyorlar zaten buralarda.
Belki bilinen insanlık tarihinin yeni bir döneme girip değişeceğiyle ilgili bir şeyler oluyordur.
E tamam o şey değil, zaman meselesi.
Olacak.
Bunda daha bir çift tepesini yapmadı A T'de. Onu yapacak belki de bu.
Belki bir daha hiç çıkamayacak.
Buraya gelecek, A T'ye gelecek. Şu bantta da dolanacak belki de. Ya da tam şey olacak, A T'yi kıracak. Şu bantta böyle dolaşacak.
Logaritmik sen ona niye öyle gözüküyor ekran?
Hani logaritmik bakmıyorum.
Logaritmik.
Rastgele grafik bakmıyorsun zaten şu an. Hani şey bu hazır olmadan bunları olabildiğince baskılayacaklar.
Ha, gör.
Belki de dolar pair atacaklar. Bitcoin pair'ine gerek yok kardeş diyecekler. Altcoin alamazsın Bitcoin'e gelecek. Petrol alamıyorsun ya hiçbir şeyle. <laughs> Belki de ona gelecek yani. Altcoin'lerin hepsini sıfırladık. Altcoin'leri dolarla alıyorsunuz. Bitcoin hani Bitcoin alamıyorsunuz zaten. <laughs> Onu aldık bitti, satmıyoruz Bitcoin.
O devri kapadık diye.
Heh, alsaydın zamanında. Gerek yok. Şu an için sakin durum. Hacimler de düşmüş durumda. Yavaş yavaş altcoin'lere geçiyor onlar. Bakacağız, göreceğiz bu hafta nasıl kapatacak durumu.
Ya düşürerek alabileceği aldılar zaten. Biraz da yükselterek alabileceği kadarını alırlar. Yeterince aldıklarında da gerçek yükseliş başlar işte.
Şuradakinin aynısı işte. Şu muhabbete girdiler gene. Aha gidiyor diye mesela elliden bir daha çakacaklar. Şuradaki olduğu gibi. Bir daha gaz alacaklar. Ondan sonra gidecek. Kolay değil gitmesi. Çünkü adamın işi harbiden zor ya. Daha önce de dedim ya, sana bana yap deseler yapmazsın yani. Akıllı işi değil çünkü.
Ben order girmiyorum ki. Coin var mesela, çeşitli coin var. Hiçbirine order girmiyorum. Sadece bir tanesine girdim. Bu da küçük bir borsada.
Nereye geçiyorlar? Altlarda. Sende dolar var. Adamlarda bitcoin var. Adamlar bitcoin'le altlara geçiyor şu an. Sen bitcoin dolarda düştüğü için tırstığından kaynaklı altcoin alamıyorsun.
Bitcoin yok.
Düşmeyenlere değil. Hepsine giriyor onlar zaten. Hepsine girmek zorunda onlar.
Yoksa kontrol edemezler ki hiçbir şey.
Yavaş yavaş giriyor hepsine. Tabii ki en, en, öncelik büyüklerde, yani büyüklere giriyor işte. Bu, bu niye düşmüyor?
Bu düşerken Bitcoin pair'inde dolardan tutup Bitcoin'den sokuyorlar adamları. Çünkü adamda Bitcoin var. Dolarla giremez. <laughs> beş yüz milyon dolar mesela MicroStrategy konuşursak beş yüz milyon dolar getirmiş, Bitcoin'e çevirmiş onu. Bitti. O artık altlara girmek istiyorsa Bitcoin'den girecek. Bitcoin pair'inden girecek. O Bitcoin pair'inden girerken bu Bitcoin'i sabit tutmaları lazım zaten. Arttırmamaları lazım fiyatını. Çünkü bu beş yüz milyon dolarlık Bitcoin'in, hani işte o elli bin Bitcoin'in on binini Ethereum'a girmeye başladığında böyle gidiyor işte. E böyle giderse Bitcoin de kırk bin dolarda olursa bu iki bin dolar oluyor zaten demiştik ya. Bu iki bin dolar olursa Bitcoin de yüz bin dolara fırlayacak. Hepsi birbiriyle ilişkili. Hepsi birbirini tetikliyor. O tetiklemeyi yapmamak için oynuyorlar marketle işte.
Ya birinden mesela tuttun Bitcoin, bir Bitcoin attın. O da bir şekilde çarpı yüz yaptı. E eline yüz Bitcoin geçti. Lan bu oluyor diyeceksin. <laughs> Öbürlerine girmeye başlayacaksın. Onu da market maker hani elinde biriktirdiği, böyle üç yıldır biriktirdiği altları kaptırması demek oluyor.
Yani hani bir nokta üç milyar dolar işte şeyin, yanlış demişim. Yani şey demeye çalışıyorum orada. Hani herif bir nokta üç milyar dolarlık Bitcoin aldı. Bunun beş yüz milyon dolarlık kısmını altcoin'lere girmesi gerekiyor. Mesela.
Yapmışlar bunların anlaşmasını ya. Sadece Bitcoin
Hani ona o Bitcoin'i alırken onun anlaşması zaten yapılmıştır o heriflerle. Yani bir nokta üç milyar dolarlık Bitcoin'i haydi ben Binance'ten hesap açayım, Google Authenticator'dan doğrulayayım. <laughs> Öyle alınmaz o Bitcoin. Çocuk musun sen? bir nokta üç milyar doların var. O adama gönderilir mi? Banka transferi bile yapılmaz ona. Kardeş derler, benim bankamda bu var. Onu yüz yüze yapılır o anlaşmalar. Şey de değil yani, hani telefonla da değil. Ya bir nokta üç milyar dolardan bahsediyoruz arkadaşlar. bin üç yüz dolar değil yani o. Senin Binance'te hesap açman gibi de alınmaz o Bitcoin. Binance'te yaparsın anlaşmanı, Coinbase'le yaparsın anlaşmanı. Kardeş dersin, bende bir nokta üç milyar dolar nakit cash sıcacık para var. Ben bunu Bitcoin'e sokacağım.
küçük bir yani küçük bir ilçe satabilirdi o parayla.
Tamam abi. Ülke satın alana ne ilçesi? Onlar da tamam abi derler.
Ya bina
Hallederiz biz. Senden parayı alırlar. Sana Bitcoin'ini verirler o anda. Ondan sonra o parayı işte Bitcoin'i alınmış gibi gösterirler marketten. Yoktan coin satıyorlar deyip duruyoruz.
sokuyor.
Öyle gösterirler onu işte. Binlerce hesapla. Coinbase Custody diye veriyorlar işte yani. Ya bu ben aracıyla oluyor işte öyle bir, haydi ben Binance'den hesap açayım, Coinbase'den hesap açayım, Google Authenticator'dan onayını yapayım, telefondan, öyle olmaz o iş ya. <laughs> bir nokta üç milyar dolarlık Bitcoin öyle alınmaz. Düşünsene. <laughs> Düşünsene. Salaksın. Bak geri zekalının önde gidenisin. bir nokta üç milyar doların da para var. Binance'e para göndereceksin. <laughs> Açıyorsun telefonunu, aplikasyondan gönder diyorsun. Yanlış yere gönderiyorsun. Sıçtı para. Gitti. Öyle iş yapılır mı lan? <laughs> Hani sen burada bin dolar gönderirken önden bir dolar gönderiyorsun. Gitti mi acaba diye. <laughs> Hani <laughs> Franco'da yazıyor bir nokta üç milyar dolarlık alacağım ama mail konfirmasyonu gelmedi. Yanlış mail girmişsin abi, düzelsene. Öyle iş mi olur lan? <laughs>
<laughs>
Onların anlaşması falan yapılmıştır arkadaşlar hep. Kaç tane ne, hani zaten o kadarlık alacaksan onun bir ortalama fiyatı olur. Kardeşim dersin ben bir nokta üç milyar dolarlık alacağım. Bitcoin fiyatı ne kadar? İşte on bin dolar. Ama ona derler ki ya sen bunu almaya başladığında bunun haberini de şey ederiz. Bunu arttırmaya başlayacağız zaten. Ama bu paraya girmeye başladığımızda millet de satmayı bırakacak. Doğal olarak bunun fiyatı artacak. O durumda da sen bunu on bin dolardan alamazsın zaten. Bir kısmını on bin dolardan alacağız, bir kısmını on beşten alacağız, bir kısmını yirmi beşten alacağız, bir kısmını otuz beşten alacağız. Artıyor, yapacak bir şey yok. Ona göre. Ama ortalama belli bir fiyatını olur. Bunu kabul ediyor musun derler. O da zaten herhalde diyecek. Yani onun zaten ilk gidiş şöyle olur. Kardeşim Bitcoin fiyatı on bin dolar ama ben on altı bin dolar ortalamayla bir nokta üç milyar dolarlık Bitcoin alacağım. Bunu bana ayarlayın der. Onlar da ayarlar. Olay bu yani.